Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evimizin kötülüklerden arınması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evimizin etrafında, yani evimizin içinde, etrafta bir yere, yüksek bir yere koyunuz ve 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın ve daha sonra aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı alıp bu şekilde uygulamayı yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da farklı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağım çalışma böyle vücudunuzda yaralar ya da benzeri lekeler varsa bunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardak suya koyun. O bardaktaki suyla elinizi yüzünüzü sürekli yıkayın. Boş bulduğunuz her zaman da. 20-25 gün içinde bu olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayarda ekran çıktısı olarak alıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.